Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde kare işleci kısıtlamalar. bir. Fonksiyon benzeri bir makro için değiştirme listesindeki her kare ön işleme belirtecini değiştirme listesindeki bir sonraki ön işleme belirteci olarak bir parametre takip etmelidir. Anlam iki. Değiştirme listesinde bir parametreden hemen önce bir kare ön işleme belirteci varsa, her ikisi de ilgili bağımsız değişken için ön işleme belirteci dizisinin yazımını içeren tek bir karakter dizisi değişmez ön işleme belirteci ile değiştirilir. Yer işareti belirteçleri hariç. üç. Dizeleştirme bağımsız değişkeni. İlgili bağımsız değişken için ön işleme belirteç dizisi olsun ve yer işareti belirteçleri kaldırılsın. Dizeleştirme argümanının ön işleme belirteçleri arasındaki her bir beyaz boşluk, karakter dizisi değişmezinde tek bir boşluk karakteri haline gelir. İlk ön işleme belirtecinden önceki ve dizgeleştirme argümanını oluşturan son ön işleme belirtecinden sonraki beyaz boşluk silinir. Aksi takdirde dizge değişmezlerinin ve karakter sabitlerinin yazımını üretmek için özel işlem dışında dizgeleştirme argümanındaki her ön işleme belirtecinin orijinal yazımı karakter dizisi değişmezinde korunur. Bir karakter sabitinin veya dizge değişmezinin her çift tırnak ve ters eğik çizgi karakterinden önce bir ters eğik çizgi karakteri eklenir. Sınırlayıcı çift tırnak karakterleri dahil. Ancak evrensel bir karakter adının başındaki ters eğik çizgi karakterinden önce bir ters eğik çizgi karakterinin eklenip eklenmeyeceği uygulamaya göre tanımlanır. dört. Sonuç olarak elde edilen değiştirme geçerli bir karakter dizisi değişmezi değilse davranış tanımsızdır. Boş bir dizeleme argümanına karşılık gelen karakter dizisi değişmezi çift tırnaklar olur. Kare ve kare kare işleçlerinin değerlendirme sırası belirtilmemiştir.